Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım beğenirsiniz. Yeni bölümde neler olacak? Yaman'la Betül'ü ayırmak isteyen, her şeyi göze alan Hande'nin planı nedir? Hande Sancakzade ailesinden intikamını almanın mutluluğu ile en yakın arkadaşı Betül'ü hedefine koyar. Zehirlenen Ayşe'nin hayatı riske girerken Ferit zor bir seçim yapmak zorunda kalır. Bu seçim Ayşe'yi kahreder. Sancakzade konağında ise büyük bir üzüntüye sebep olur. Aldatıldığını gözleriyle gören Azade'nin ise Adnan'a bir sürprizi vardır. Azade'nin hazırladığı sürpriz ile Adnan'ı neler beklemektedir? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu sona kadar izlemeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.